SDN ve NFV Fayda Analizi seminerimize hoş geldiniz. Bugün SDN ve NFV hakkında farkındalığı arttırmak üzere bir bilgilendirme toplantısı yapmak istedik. Kendimi tanıtayım, ben Yiğit Ergin. Karel Elektronik'te teknik lider ve proje yöneticisi olarak çalışıyorum. Özellikle bulut projelerini yönetiyorum. Sizlere öncelikle biz kimiz, neden böyle bir toplantı düzenledik, onunla ilgili çok kısa bir bilgi vereceğim. BTK tarafından oluşturulmuş bir grup, bir gönüllü çalışma grubuyuz. Bulut Bilişim ve Standartizasyonu grubu. 2014 yılı ortasında oluşturuldu. BTK'nın davetiyesi üzerine Türkiye'deki büyük ölçekli telekomünikasyon firmalarına gönderilen davetiye sonucu bazı gönüllü temsilcilerden oluşturulmuş bir çalışma grubuyuz. 4 gruptan biriyiz. Bizim grubumuz Bulut Bilişim Grubu. Bunun dışında güvenlik, M2M ve hizmet kalitesi başlıkları altında diğer standartizasyon çalışma grupları var. Bizim grubumuzun 4 hedefi var belirlediğimiz. Uluslararası standartizasyon çalışmalarını takip etmek. Burada kastımız başta ETSI, ITU, ISO olmak üzere bunlara SDO diyoruz, Standardization Definition Organization'lar. İlgili olan organizasyonların standartizasyon çalışmalarını mümkün olduğu kadar katılım sağlayarak takip etmek, bu birinci hedef. Diğeri ulusal standartlar, sadece standartlar değil tabii, yönetmelikler, düzenlemeler, bunların oluşmasına uzman görüşü oluşturmak. Direkt bunları yazmak kesinlikle değil ama oluşmuş taslaklar üzerinde grup görüşü oluşturmak ki bununla ilgili çalışmalarımız oldu. TSE'nin bazı taslak veri merkezi standartları üzerine tüm firmalardan görüşler topladık. Çatışan görüşleri olgunlaştırdık ve grup görüşü olarak sunduk. Bir diğeri farkındalığı arttırmak konuyla ilgili ki bugünkü seminerimizin aslında temelinde yatan bu hedeftir. Bulut bilişim ve geleceğin ağları konularında farkındalığı arttırıcı çalışmalar yapmak. Diğeri de firmalar ve kurumlar arası bilgi ve tecrübe paylaşımı sağlamak zaten açık bir hedef. Değişik zamanlarda değişik firmalardan katılımlar oldu. Son durum itibariyle iki kamudan grubumuzda temsilci var. BTK koordinatör olarak zaten yer alıyor. Onun dışında TSE yer alıyor.
Onun dışındaki katılımcılar özel sektör, Karel, Aselsan, Argela, Vodafone, Ericsson, Türk Telekom, Turkcell ve Avea firmalarının gönüllü temsilcilerinden oluşuyor grup. 2015 yılında hedefli çalışma kararı almıştık ve onunla ilgili 2015 yılı hedeflerini belirledik. Bugünkü seminerimiz 2015 yılı hedeflerinden biridir. 2015 yılı ile ilgili diğer iki önemli hedefimiz ITU Study gruplardan birine bir yayın göndermekti. Bu hedefi de tamamladık. Bir güvenlikle ilgili bir yayın gönderdik. Cenevre'de bu yayın sunuldu ve biz de uzaktan bağlanarak, Cenevre'deki konferansa canlı bağlanarak bu yayını savunduk ve soruları cevapladık. Diğer hedef terimlerle ilgili bulut bilişim terimlerini belirlemek, bunlarla ilgili standartların oluşması. Bu konuda da oldukça yol aldık. Bu çalışma TS bünyesinde devam edecek çünkü yeni bir teknolojinin zaten oluşmasının ilk adımı o teknoloji alanı ile ilgili terimlerin belirlenmesi. Bu konuda yine devam ediyor ama oldukça iyi bir noktaya geldi. Bugünkü seminerimizi destekleyen firmalar, toplam 6 firma var. İlk grupta asıl konuyla ilgili birazdan sunumlarını yapacak olan Argela, Vodafone ve Ericsson. En önemli desteği bu firmalar sağlıyor olacak. Teknolojiyle ilgili bilgilendirme yapıyor olacaklar. Onlara bu desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Onun dışında organizasyonla ilgili olarak BTK zaten bu grubu oluşturan ve bizim toplantılarımıza ev sahibi yapan kamu kurumu. Onun için BTK'ya da buna vesile olduğu için teşekkür ediyoruz. Ben Karel'deyim. Biz de organizasyon ve temel bilgilendirme ile ilgili bir takım çalışmalar yaptık. Birazdan bahsedeceğim. Ve Türkiye Bilişim Derneği ve bu seminerin duyurulmasında özellikle İstanbul Şubesi'ne teşekkür ediyoruz. Duyurulmasında katkıları oldu. SDN ve NFV ile ilgili konuya ısınmak için sadece 2 sayfalık bir özet bilgilendirme yapacağım. Nedir, ne değildir? Her teknoloji alanında olduğu gibi bir sebep-sonuç ilişkisi yine burada görüyoruz. Bu teknoloji alanının ortaya çıkması için ben 3 tane temel sebep çıkarttım. Tabii ki bundan fazla sebep vardır ama benim yaptığım gözlemler sonucu en öne çıkan 3 temel sebep bunlar. Öncelikle artan veri trafiğinde bir yönetme zorluğu oluşmuş durumda.
Bu temel sebeplerden biri. Bir diğeri özel donanımlara olan bağımlılıktan kaçış, daha genel donanımlarla çözülmesi. Genel donanımlardan kasıt da bildiğimiz tabii sunucu sistemleri. Bir diğer sebep donanım merkezli yaklaşımdan yazılım merkezli yaklaşıma doğru bir kayış. Bu aslında SDN NFV'ye özel değil, dünya genelinde bir eğilim. Ama bu eğilimin de SDN NFV teknolojinin oluşmasında önemli bir etkisi olduğunu görebiliyoruz. Bu sebepler sonucu iki önemli teknoloji ortaya çıkıyor: SDN ve NFV. SDN en genel tanımıyla büyük ve karmaşık ağları oluşturmak ve bu ağları etkin olarak yönetmek, ağ altyapısını donanımdan mümkün olduğu kadar soyutlaştırmak, sanallaştırmak üzerine kurulmuş bir teknoloji. SDN ilk başta çıktığında data plane ve control plane arasındaki protokolü tanımlamak için daha kısıtlı bir tanım olarak kullanılıyordu ama geldiğimiz noktada karmaşık ağları etkin yönetme anlamına gelen daha üst şemsiyeyi tanımlar hale gelmiştir SDN. NFV ise biraz daha üst katmanda, özellikle yeni servislerin geliştirilmesinde, bunların hızlı bir şekilde denenmesinde ve tüm bunların da düşük maliyetle gerçekleştirilmesinde yönelik bir teknoloji alanı. Telekom kaynaklarını etkin kullanmayı amaçlıyor. NFV'nin ilk çıkışı da aslında bizim az önce bahsettiğim, izlediğimiz gruplardan ETSI'nin bir alt çalışma grubunun ismi olarak çıktı. ETSI'de Industry Specification Group tanımında bazı gruplar oluşuyor. Standart hazırlamak değil, hızlı bir şekilde endüstriye bir takım tanımlar yapmak üzere. NFV de böyle bir grup olarak ortaya çıktı ve çok hızlı bir şekilde büyüdü. Avrupa'da bütün operatörler bu konsorsiyuma katılıp buraya katkı sağladılar. Burada zaman içerisinde değişik yayınlar var, white paper'lar çıkarılıyor ki Türkiye'den de Argela'nın bu white paper'lara katılımı olduğunu biliyoruz. NFV'de amaç düşük maliyet, OPEX ve CAPEX giderlerini mümkün olduğu kadar düşürmek ve burada aslında iddialı bir söylem var. O da ağ fonksiyonlarının hemen hemen tümünün sanallaştırılabileceği yönünde. Dışarıda bir ağ fonksiyonu kalmayacak şekilde bir sanallaştırma yapılabileceğine dair bir söylem var.
Ve tüm bunların sonucunda genel bir durum analizi ya da gözlem olarak aktarabileceğim şu: NFV daha çok telekom operatörlerinin girişimleri sonucu oluşan bir teknoloji. Onlar tarafından sahipleniliyor. SDN'e baktığımız zaman da daha çok veri merkezleri ve bulut servis sağlayıcılar tarafından sahiplenilip üzerinde çalışmalar yapılan bir teknoloji alanı gibi görüyoruz. Bu iki teknoloji alanı aslında birbirinin muadili değil, biri ya da öbürü seçilmesi gereken bir durum değil. Bunlar tamamen birbirini tanımlayan teknoloji alanları. Zaten ikinci bilgilendirme slaytım buna yönelik. Hepinizin bildiği gibi 7 katman olarak tanımlanan OSI katmanlarında 2 ve 3. katmana oturan bir teknolojidir SDN. NFV ise daha üst uygulama seviyesinde 4 ve 7. katmanlara oturan bir teknolojidir. Buradan da bu iki teknolojinin birbirini tamamladığını görebiliyoruz. SDN özellikle ağ altyapısının optimize edilmesi, daha verimli kullanılmasına yöneliktir. Ki nedir bu ağ altyapısı? Ethernet switchler, routerlar, wireless access point'ler. NFV ise network fonksiyonlarının uygulanması, hayata geçirilmesi belki diyebiliriz. En doğru kelime bu. Bunların hızlı bir şekilde hayata geçirilmesini sağlayan ve bunu optimize eden bir teknoloji. Bunlar nedir? Ağ fonksiyonları, load balancer, firewall, WAN Optimization Controller, Deep Packet Inspection, etc. etc. Yani az önce dediğim gibi burada sanallaştırılamayacak bir network fonksiyonunun olmadığı gibi iddialı bir söylem var. Teknolojiyle ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi çok fazla vaktinizi almadan direkt konulara daha çok vakit ayıralım diye düşünüyorum. Az önce verdiğim bilgilerin biraz daha detaylısı bizim bir blog sayfamız var, orada görülebilir. Karel'in bir blog sayfasında SDN ve NFV nedir ve farkları nelerdir gibi bir çalışma var benim hazırladığım. Çok genel anlamda teknolojinin ne olduğunu, farklarını, neler olduğunu biraz daha incelemek isterseniz o blog yazısını referans gösterebilirim. Karel'i tanımayanlar için yukarıda genel bilgiler var. Bölgede ve Türkiye'de önemli telekom üreticilerinden, çözüm sağlayıcılarından biri Karel. SDN NFV konusuyla ilgili bağlantısı nedir diye sorarsanız direkt o konuda herhangi bir ürünümüz yok.
Bu konuyu araştırmamızın aslında temel birinci sebebi az önce bahsettiğim BTK grubunda o kapsam içerisinde araştırılıyor olması ve birazdan yapılacak sunumları takip edebilmek için bu teknolojiye biraz girmiş durumdayız. Onun dışında tabii teknoloji alanında, telekom alanında her türlü yeniliği bir Ar-Ge önem veren bir firma olarak incelemeye çalışıyoruz. Konuyla ilgili sorularınız olursa e-mail adreslerim burada. Onları mümkün olduğu kadar yanıtlamaya çalışırız ama tabii daha detaylı sorularınızı mutlaka ilgili diğer arkadaşlar büyük ihtimalle yanıtlıyor olacaklar. Geldiğiniz için ben tekrar teşekkür ediyorum.